Tekbir nidasıyla kılıç bilenen, ana duasıyla adı söylenen, şehit kanlarıyla vatan eylenen, bu aziz vatanı esirge ya Rab. Sancağı kaldırıp düştüğü yerden, hak yola baş koyup geçecek serden, razı ol uğruna düşecek neferden. Bu eşsiz imanı esirge ya Rab. Uğruna can verdi nice şüheda. Senindir bu nida, senin bu seda. Milletçe topyekün canımız feda. Mübarek ezanı esirge ya Rab. Zilletten, illetten koru buyurdu. Senindir Zülfikar, senin bu ordu. Bu millet topyekün duaya durdu. Hilali, yıldızı esirge ya Rab. Senden ümit kesmem, vefa sendedir. Onulmaz dertlere şifa sendedir. Alnımız secdede, deva sendedir. Canım Türkiye'mi esirge ya Rab.